Şu anda Çaybaşı İlküvez Gökçe Gelin Şelalesi'ndeyiz. Az önce şelaleye indik, ayaklarımızı suya soktuk. Gerçekten burası doğa harikası bir yer. Ee, bir de şelalenin üst tarafı var. Orayı bilmeyenler de kesinlikle gelsinler, ayaklarını suya soksunlar, çaylarını içsinler. Yakın zamanda da burada bir festival olacakmış. İsa Hoca'ya da festivalin detaylarını birazdan soracağız. Daha sonra da gezintimize devam edeceğiz.
Doğdu. İlküvez ve Çevresi Kültür Turizm Dayanışma Derneği Başkanıyım. Ordumuzun, Çaybaşımızın, İlküvez yöremizin güzide tanıtım projelerinden birine daha burada tanıklık edeceğiz. İlçevler olarak geçtiğimiz iki yılda yaptığımız, Türkiye'de ilk ve tek olan, şelale önünde festival olan Şelale Festivali'ni bu yıl yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beş Cumartesi günü yine burada Çaybaşı İlküvez Gökçegelin Şelalesi'nde hep birlikte icra edeceğiz. Tarihimizle, kültürümüzle, doğamızla, hemşehrilerimizle hep bir araya geldiğimiz, hep birlikte bu güzellikleri yaşadığımız üçüncü Şelale Festivali'ne katkılarından dolayı Ordu Büyükşehir Belediye'mize ve bölgemizin iş insanlarına ve özellikle bu Şelale Festivali'ne ana sponsor olan iş adamı Ersin Seçkin Bey'e teşekkür ediyorum. Kıymetli hemşehrilerim, üçüncü Şelale Festivali hazırlıklarımız devam ediyor. Bu kapsamda e, programın içeriğinde olan ağalık seçimi için de hazırlıklarımız var. Görmüş olduğunuz gibi şu an benim üzerimdeki kostümler üçüncü Şelale Festivali ağasının kostümleri. Ben onları şu an geçici olarak üzerimde taşıyorum. Geçen yıl bazı hemşehrilerimiz e, haberimiz olmadı dediler. Bazı hemşehrilerimiz yetişemediler. Bazı hemşehrilerimiz farklı bahaneleri oldu. Ama ben bu yıl dernek başkanı olarak tüm hemşehrilerime seslenmek istiyorum. yirmi sekiz Haziran Cumartesi günü saat birde, öğlende birde ağalık seçimimiz var. Tüm hemşehrilerimiz davetlidir. Şimdiden o katılmak isteyen hemşehrilerime buradan davet ediyorum.
Hocam burada da bir çalışma olduğunu görüyoruz.
Evet, evet.
Nedir bu çalışma?
Ee, geçen yıl e, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler buraya gelmişti. Burayı gerçekten beğenmişti ve burayı e, Fırtına Vadisi gibi bir şey yapalım demişti. Bunun üzerine e, biz de dernek olarak taleplerimizi ilettik. E, kendileri de uygun gördüler. Şu anda burada e, inişte bir sıkıntımız vardı. O sıkıntıyı gidermek için iniş merdivenleri yapılıyor kalın basamaklı bir şekilde. E, Güvenlik amaçlı korkuluklar yapılıyor. E, hem burada hem üst kısımda. Yani burası günübirlik geziler için e, çok uygun bir hale gelmiş oldu. Ben e, hem Ordu Büyükşehir Belediye'mize, Sayın e, Mehmet Hilmi Güler Bakanımıza, hem daire başkanlarımıza, hem e, iş insanlarımıza e, bu emeklerinden, katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Hocam,
Onun bir gözü, şurası bir gözü, şurası bir gözü, diğer kısımda da var. Yani o bahsetmiş olduğunuz gözleri burada çıplak gözle görmemiz mümkün.
bu arada ben şeyi de çok merak ediyorum. Ee, geçen sene e, Sayın Hilmi Güler Bakanımız buraya balık e, bırakmıştı ya.
Evet.
Hangi balıklar? Balıkların cinsini hatırlıyor musun?
Bu e, Giresun Orman e, Tarım İşletmeciliği tarafından doğaya uygun hem e, su seviye, su sıcaklığına hem de e, buranın şartlarına uygun bir balıklar onlar.
Evet.
Şu an balıkların da biz dernek olarak takibini yapıyoruz. Zaman zaman da böyle izliyoruz, görüyoruz. E, o balıklarımız da şu an e, burada yaşıyorlar. Yani
Evet, ben görebilir miyim? Burada var mı? Aşağıda mı?
ama o biraz daha böyle e, durgun sularda ve göllerde olur. Böyle e, geçiş mesafelerinde olmaz o balıklar.
Ben sadece göden gördüm az önce.
Evet, on, onlar da var. Onlar da doğanın bir parçası.
<laughs> Aynen.
Onlar da doğanın bir parçası.
Ay ben en çok şurayı çok beğeniyorum ya. Gerçekten.
Dikkatli olun lütfen.
Aynen, yok yok dikkatli oluyorum. Korkunç gözüküyor aslında ama hiç de korkunç değil bence. Ya şuraya oturacaksın, ayağını suya sokacaksın. Şurada da bir köşede de bir semaver çayı demleyeceksin. Bence muhteşem. Az önce de şuradaydık biz, şuradaydık ve şuradaydık.
Evet. Salih Hanım, işte o bilmiş, e, söylemiş olduğunuz olu, yedi oluklardan bir tanesi burası.
Evet.
Bak görüyoruz, rahat bir şekilde görebiliyoruz.
Bir tanesi şurası, şurası ve şurası.
Orası, orası, diğer tarafta var. Burası var, bir de, bir de şu diğer tarafı var.
Sadece üç tanesi akıyor şu anda değil mi?
Evet, şu an üç tanesi akıyor. Ama tabii e, su seviyesinin yüksek olduğu zamanlarda e, ya buranın tamamından bir havuz gibi akış var burada.
Evet.
Şu an tabii bölgemize yaklaşık bir aydır yağmur yağmadı. Yani şu, bu görmüş olduğumuz sular da tamamen tatlı sular.
Evet.
Ormanlardan çıkan tatlı sular. E, o yönüyle de e, dikkat çekici bir nokta bu.
Evet.
Bu yağmur suyu veya kar suyu falan değil.
Peki, peki e, ş- tamam alt kat güvenilir de burası nasıl? Hani burasının korunması için falan bir şey yapabilir misiniz? Tehlikeli mi?
Burası şöyle, bura doğanın adeta bir parçası. E, buraya e, uyarı levhaları konulabilir. E, yani buraya herkesin gelmesi mümkün değil. Yani bu işin biraz profesyonel olanlar gelebilir buraya.
Ee, ben de şu anda...
Herkes yani kıyafetinin falan uygun olması gerekir, ayakkabısının uygun olması gerekir, dikkatli olunması gerekir.
Evet. Evet.
E, o yönüyle e, dikkat etmek gerekir buraya.
Ya burada biz de yürüyor, yürüyoruz. Ben he, ayağımda terlik var. Gerçekten kayma ihtimalim var ama dikkat etmem gerekiyor. Dikkat ediyorum. Buraya gelenler de dikkatli bir şekilde buralardan yürüyebilir. Aksi takdirde e, kendisini gölde bulabilir yani. Şelalede bulabilir. Ya burada ıslanırsın en fazla, bir şey olmaz ya da yaralanırsın ama şuraya düştüğün an gidersin yani. Direkt akıntıya kapılırsın. Öyle işte Gökçe Gelin Şelalesi bu kadar değil mi hocam?
Evet, evet.
Bunun devamı yok.
Devamı bu kadar. Bizim ama e, bu Cuma Çayı üzerinde bulunan e, beş kilometrelik rotada yirmi iki şelalemiz var.
Evet.
Şelale takımından bir tanesi Gökçe Gelin. Daha geride yirmi bir tane şelalemiz var. Bunu da izleyenlerimize ifade edelim.
Evet.
Yani böyle böyle bir doğa harikası bir yer.
Onlar da artık evet, onları da artık başka bir zaman şey yaparız.
Evet.
Gezeriz yani. Of, ya insanın gerçekten buraya gelince ayaklarını suya sokası geliyor. Az önce ben soktum ama siz görmediniz. Şöyle dikkatli yine geçelim. Gerçekten müthiş bir yer ya. Bir de şurayı çeker misin? Şuraya bak. Az önce de e, farklı yabancı plakalar vardı. E, işte Ankara'dan gelen vardı, İstanbul'dan gelen vardı. Buraya gelip burada böyle gezintiye çıkmışlar. Ayaklarını suya soktular. Hocam şunlar ne?
Kurbağa yavrusu.
Bunlar kurbağa yavrusu mu?
Evet.
Aa, ne kadar çok. Çok değişik ya. Evet sevgili seyirciler, e, gezintimizin de sonuna geldik. Gökçe Gelin gerçekten denildiği kadar varmış. E, gittik, gezdik. E, aşağılarda vatandaşlarla da karşılaştık. İnsanlar e, aileleriyle gelmişti. Burada işte çaydı, sohbetti. Ayaklarını süre, suya soktular, piknik yaptılar falan. Daha sonra e, ayrıca yukarıdaki değirmeni de gezdik.
Evet.
İsa hocamızdan da bilgi aldık. E, gerçekten burası doğa harikası bir yer. E, yakın zamanda da e, burada bir festival olacak. Biz de festivalden, e, festivale ve festivalden sonra da gezintimize devam edeceğiz. İnşallah bir dahakinde görüşmek üzere.